Evet sevgili dostlar, Osmanlı gerileme dönemi siyasi olaylarına devam ediyoruz. Gerileme dönemi siyasi olaylarında bir, bin yedi yüz üç Edirne Cebeci olayıyla ikinci Mustafa'yı tahttan indirdik, yerine üçüncü Mustafa'yı çıkardık. Yine üçüncü Mustafa döneminde bin yedi yüz on bir Prut Savaşı'nı yaptık. Prut Savaşı'nın önemi neydi? Prut Savaşı'nda Osmanlı kaybettiği yerleri geri alma ümidi artmıştı. Nerede kaybettiği yerleri? Karlofça ve İstanbul Antlaşması'ndaki kaybettiği yerleri geri alma ümidimiz arttı. bin yedi yüz on beşte e, Venedik'ten Mora'yı geri aldık. Bunun üzerine Avusturya ile e, Venedik İttifakı ile savaştık. E, bu savaşta Peter Varadin'le büyük bir mağlubiyet aldık. Peter Varadin mağlubiyetinden sonra yapılan bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması ile Avrupa'nın gerisinde olduğumuzu kabul ettik. Avrupa'nın gerisinde olduğumuzu kabul ettik ve Batı tarzı ıslahatlar ilk defa başladı. Nerede başladı? Lale Devri'nde. Lale Devri padişahı kim? üçüncü Ahmet. Sadrazamı kim? Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Bunlar önemli anekdotlar. Yine bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Antlaşması ile ilk defa Rusya ile ittifak anlaşması yaptık. Bu ittifak anlaşmasıyla İran'ın Kafkas topraklarını aramızda paylaştık Rusya ile. Ve bin yedi yüz otuzda e, Patrona Halil isyanı ile birlikte üçüncü Ahmet tahttan indirildi, yerine birinci Mahmut geçti. birinci Mahmut döneminin ilk siyasi gelişmeleri İran seferleriydi ve bu İran seferlerinden sonra Avusturya-Rusya ittifakı ile mücadele etti Osmanlı. Bu savaşlar sorunun gelebileceği önemli anekdotlar. Bu savaşta Osmanlı kendi gücüyle her iki devleti mağlup etti. Yani e, süreç içerisinde savaşın kazanılmasında Humbaracı Ahmet Paşa, yani Comte de Bonneval kimdi? Batı'dan getirilen ilk askeri uzmandı. Onun yaptığı ıslahatlar bu savaşın kazanılmasında etkili olmuştu. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması bizim için önemliydi. Dedik ki Avusturya ile e, Avusturya'nın Pasarofça'da aldığı yerleri geri verdiği bir anlaşma. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad. Karadeniz son kez Türk Gölü oldu. iki. Karadeniz son kez Türk Gölü oldu. Belgrad. Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıktı. E, Küçük Kaynarca Antlaşması. Biraz sonra bahsedeceğiz. Yine e, bu Humbaracı Ahmet'in yaptığı ıslahatlar etkilidir dedik. E, bu dönemde Fransa'ya kapitülasyonlar sürekli hale getirildi bin yedi yüz kırkta. bin yedi yüz kırkta kapitülasyonların sürekli hale getirilmesiyle Kanuni döneminde her iki padişahın hayatıyla sınırlı kalacak maddesi daha olmayacaktı bu kapitülasyonlarda. Yine e, Rusya'ya karşı, ortak düşman Rusya'ya karşı batılı bir devlet olan İsveç'le ittifak yapmıştık Belgrad Antlaşması'nda. Yine üçüncü Osman dönemi birinci Mahmut döneminden sonra birinci Mahmut döneminden sonra üçüncü Osman dönemi yaşandı. üçüncü Osman döneminde çok etkili bir gelişme yok. Ne bileceğim? üçüncü Osman döneminin en önemli özelliği Batı tarzı ilk dini mimari olan Nur Osmaniye Camii bu dönemde bitirildi. üçüncü Osman dönemi Nur Osmaniye Camii, Batı tarzı ilk dini eser bu. üçüncü Osman'dan sonra üçüncü Mustafa dönemi başlayacak. üçüncü Mustafa dönemi dediğimiz zaman sevgili dostlar yine bu dönemde bir Avusturya-Rus savaşını e, göreceğiz. Ya hocam hep Avusturya-Rus ittifakı mı var? Evet. Bu dönem Avrupa'ya şöyle bir göz attığımızda on sekizinci yüzyıl Avrupa'sında Makyavelizm dediğimiz bir anlayış ön planda. Makyavelizm neydi? Makyavelizm ee, başarıya giden her yol mübahtır anlayışı. Yani başarıya giden her yol mübahtır. Bunun adı Makyavelizm. Duraklama döneminde ne vardı? Merkantalizm. Merkantalizm, Merkantalizm neydi? Merkantalizm de altın, gümüşe dayalı ekonomi. Yani coğrafi keşiflerle birlikte bizim duraklama dönemimize rastladığımız dönemde Avrupa'da e, merkantalizm var. on sekizinci yüzyıl gerileme döneminde Makyavelizm var. Makyavelizm başarıya giden her yol mübahtır anlayışı. İşte bu anlayış doğrultusunda Avrupa devletleri aralarında dini çıkarlar, milli çıkarlar, ekonomik çıkarlar dahilinde ittifaklar yapmış ve en çok ittifakı da Avusturya-Rusya arasında görüyoruz bu dönemde. İşte bu Avusturya-Rus ittifakı ile yapılan savaşlardan birisi de bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rusya-Avusturya münasebetleri. İkinci Katerina, Çar birinci Deli Pedro'nun başlattığı o sıcak denizlere inme politikasını devam ettirdi. Ve bu politika dahilinde Lehistan'ı ele geçirmesi lazım. Lehistan bugünkü Polonya. Ee, bu Polonya topraklarını, Lehistan topraklarını ele geçirdikten sonra İsveç üzerinden Baltık Denizi'ne inme projeleri vardı hatırlarsanız. İşte Leh milliyetçileri Rus baskısını kaldıramayacaklar. Lehistan bu dönemde e, bin yedi yüz elli altı altmış üç arasında Veraset Savaşları dediğimiz savaşlarda, e, yedi yıl savaşları dediğimiz savaşlarda Lehistan'ı Avusturya, Rusya ve Prusya aralarında paylaştılar canlar. Lehistan aralarında paylaşıldı. Yani ortadan kaldırıldı. Ne zamana kadar? Birinci Dünya Savaşı'na kadar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Polonya adıyla bir devlet kuracak. Ee, Rus baskısıyla orada yaşayan Leh milliyetçileri bu dönemde Osmanlı'ya sığındı. Rusya Leh milliyetçilerini geri isteyince Osmanlı Leh milliyetçilerini geri vermedi. Bunun üzerine savaş başladı.
Bu savaşta Rusya İngiltere'den destek alarak e, Cebeli Tarık Boğazı'nı geçti ve Çeşme'de Osmanlı donanmasını yaktı. Bu Çeşme'de Osmanlı donanmasının yakılması sevgili dostlar, bu tarihten sonra Mühendishane-i Bahri Hümayun'un kurulmasına zemin hazırlayacak. Yani donanma yakıldığı için denizde e, deniz subayı yetiştirmek için açılan özel bir okuldur Mühendishane-i Bahri Hümayun. Mühendishane-i Bahri Hümayun bin yedi yüz yetmiş üç tarihinde üçüncü Mustafa döneminde kurulmuş okul, ilk mezunlarını birinci Abdülhamit döneminde vermiş. İTÜ, bugünkü İTÜ'nün temelidir bu okul. Hocam birinci Abdülhamit mi üçüncü Mustafa mı, farklı kaynaklar var. Sevgili dostlar, bu e, mevzuda çok fazla e, laf yapmanın anlamı yok. Ö S Y M soracaksa üçüncü Mustafa ve birinci Abdülhamit'i hangisini verecekse ikisinden birisini şıklarda kullanmayacaktır. Kafanızda çok fazla takmayın ama ben Çeşme'de Osmanlı donanması yakılması üzerine kurulduğunu e, ve ilk mezunlarını Abdülhamit döneminde verildiğini savunuyorum bu süreç içerisinde. Şimdi canlarım, sloganımız o zaman şöyle olsun. Denizde Mustafa, karada Selim. Denizde Mustafa, karada Selim. Deniz Mühendishanesi üçüncü Mustafa, Kara Mühendishanesi üçüncü Selim. Tamam kardeşler? Bunu dikkat edelim. Yine e, savaşın ilerleyen sürecinde Eflak'ta Kartal bozgununa maruz kaldı Osmanlı. Kiminle yaptı bu savaşı? Avusturya ile. Yine e, Rusya bu dönemde Kırım'ı işgal etti, Silistre'yi işgal etti e, dönemi itibariyle. Osmanlı barış yapmak zorunda kaldı. Üçüncü Mustafa bu kadar kaybın üzerine üzüntüden vefat edecek ve yerine birinci Abdülhamit geçecek. birinci Abdülhamit döneminin önemli gelişmesi Küçük Kaynarca Antlaşması. Yine Osmanlı tarihinin bu zamana kadar yaptığı savaşlar içerisinde, yaptığı anlaşmalar içerisinde en ağır şartlar taşıyan anlaşmasıdır Küçük Kaynarca. Eğer bir soru gelecekse yine Küçük Kaynarca'dan soru gelme ihtimali yüksektir. Ö S Y M'nin gerileme dönemi siyasi panoramasında en çok soru sorduğu yerdir Küçük Kaynarca Antlaşması. Bu Küçük Kaynarca Antlaşması'yla ilk defa halkı Türk ve Müslüman olan bir toprağı kaybettik. Nereyi kaybettik? Kırım'ı kaybettik. Yani e, süreç içerisinde bahsedeceğim. Prens Potemkin'in e, Osmanlı'yı paylaşma planı içerisinde, Avusturya ile Rusya arasında paylaşma planı içerisinde e, aldıkları ilk yerdir Kırım. Osmanlı ilk defa halkı Türk ve Müslüman bir toprağını kaybetti. Nereyi? Kırım'ı.
Dedi ki e, anlaşmada Kırım halkı halifeye bağlı kalacak dedi. Bakın ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim. Eyvallah, orada bir şey yok, sıkıntı yok. Ama bu dönemde Osmanlı e, yükselme döneminde güçlü olduğu için siyasi panoramada bu halifelik unvanını kullanma gereği duymamıştı. Ve ilk defa halifeliği siyasi bir unvan olarak nerede kullandı derseniz işte Küçük Kaynarca'da kullandı. Halifelik ilk defa siyasi bir unvan olarak Küçük Kaynarca'da kullanıldı. Kimin dönemi? Birinci Abdülhamit dönemi. Yine ikinci defa bin dokuz yüz on ikide Uşi Antlaşması'nda Trablus halkı için kullanılacak. Yine Uşi Antlaşması ikinci olarak halifelik unvanının kullanıldığı yer. Burada Kırım halkı halifeye bağlı kalacak derken neyi kastediyor? Kültürel bağları korumak. Yine Ö S Y M'nin sınavlarında bu anekdot iki kez soru olarak gelmiş. Kırım halkı halifeye bağlı kalacak. Amaç ne? Aramızdaki kültürel bağları korumak. Şimdi canlar, Kırım'ı Osmanlı üç aşamada kaybetti. Bir, Küçük Kaynarca ile Kırım bağımsız oldu. Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile birlikte Kırım'ın özelliğinde Rusya'ya biraz daha kaydığını görüyoruz. bin yedi yüz doksan üç, bin yedi yüz seksen üçte Rusya e, Kırım'ı işgal edecek ve sonrasında biraz sonra anlatacağız, savaş yapılacak ve biz Yaş Antlaşması ile Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul edeceğiz. Kırım üç aşamada elimizden kaydı. Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak, Yaş Antlaşması. Tamam canlar. Burası önemli bir anekdot. Yine Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıktı. Ne demiştik? Karadeniz'de son kez egemenlik kullandık. Nerede? Belgrad Antlaşması'nda. Karadeniz'de son kez egemenlik hakkını Belgrad'da kullandık. Yine Karadeniz Türk Gölü olmaktan çıktı. Nerede? Küçük Kaynarca'da. E hocam niye? Çünkü Kırım'ı kaybettik. Kırım elimizden çıkmasıyla birlikte Karadeniz Türk Gölü olma özelliği sona erdi. Osmanlı tarihinde ilk kez savaş tazminatı ödedi ve Osmanlı Rusya'ya kapitülasyon verdi. Yani bunun önemi nedir derseniz, şimdi canlar, ee, Küçük Kaynarca Antlaşması Osmanlı tarihinde o kadar ağır şartlar taşıyan bir anlaşmaydı ki ekonomik olarak Osmanlı'yı çok zorda bıraktı. Ve bu tarihten sonra Osmanlı iç borçlanmaya gitti. İç borçlanma ESHAM senetleri. ESHAM senetlerinin iç borçlanmaya gidilmesine zemin hazırlayan olay aşağıdakilerden hangisidir? Küçük Kaynarca Antlaşması. Küçük Kaynarca'nın ağır şartlarından dolayı Osmanlı ekonomik olarak zor duruma düşmesi hangisine zemin hazırlamıştır?
E, Galata bankerlerinden iç borçlanmaya gidilmesine zemin hazırlamıştır. O zaman ben yine ESHAM senetlerini unutmayacağım. ESHAM senetleri kimin döneminde? Birinci Abdülhamit döneminde. Uygulama e, birinci Abdülhamit döneminde. Sebebi Küçük Kaynarca'nın ağır şartları. Kimden aldık? Galata bankerlerinden aldık. Burası önemli bir ayrıntı. ESHAM iç borçlanma, istikraz dış borçlanma. E ilk dış borcu nerede göreceğiz? Onu da bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı'nda göreceğiz sevgili dostlar. Esham'ı unutmayın. ESHAM önemli bir ayrıntıdır. İlk iç borçlanmaya verilen isim ESHAM senetleri. Hangi dönemde? birinci Abdülhamit döneminde. ESHAM senetleri iç borçlanmaya zemin hazırlayan olay neymiş? Küçük Kaynarca Anlaşması'ymış. Burası yine önemli. Osmanlı e, sınırları içerisinde İstanbul'da elçilik açacak Rusya dendi ve Balkanlarda konsolosluk açacak dendi. Yani bu ne demek? Bu şu demek. İstanbul'da kim var? Fener Rum, Fener Rum Patrikhanesi değil mi? Yani Ortodoksların e, dini merkezi. E, Balkanlarda da Slav milletler var. Bu Slav milletleri bir çatı altında toplama, Ortodoksların hamisi olması gibi özellikleri Rusya Küçük Kaynarca Antlaşması ile e, sağlamış olacak. Yani Rusya panslavizm politikasını hangi anlaşmayla beraber sağlamıştır? Sağlama imkanı kazanmıştır. Küçük Kaynarca Antlaşması yine hem Ortodoksların hamisi olmasını hem de panslavizm politikasını uygulama imkanı kazanmasına zemin hazırlamıştır Rusya. Önemli bir ayrıntı yine. E hocam ne oluyor o zaman? E, elçi açıyor senin sınırların içerisinde, konsolosluk açıyor. Yani senin iç işlerine müdahale etmiş oluyor. Yine e, kutsal yerleri serbestçe ziyaret edebilecek dendi Rusya için. Kutsal yerleri serbestçe ziyaret etme imkanı kazandı. Yani bu kutsal yerlerden kastı neresidir? Kudüs'tür, İstanbul'dur değil mi? Buraları serbestçe ziyaret etme hakkı kazandı. Orijinal metinde Ortodoksların hamisi olduğuyla ilgili bir ayrıntı yoktur ama e, bir yıl sonraki Fransız metinlerinde e, bu maddeyi görüyoruz. Yani e, Ortodoksların hamisi olması maddesi daha sonra eklenen bir anekdot. Yine birinci Abdülhamit döneminin bir diğer önemli mücadelesi yine bir Rusya-Avusturya mücadelesi olan bin yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz doksan iki Osmanlı-Avusturya-Rus mücadelesi. Sevgili dostlar, tarihe dikkat ederseniz bin yedi yüz seksen yedi doksan iki bu dönemde dünyayı etkileyen önemli bir olay olacak. Ne olacak? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali olacak. Şimdi E, süreç içerisinde bu savaşın temel sebebi ne? Bu savaşın temel sebebi Rusların e, bin yedi yüz seksen üç tarihinde Kırım'ı işgal etmesi temel sebep. Bunun üzerine bunu hazmedemeyen Osmanlı Rusya'ya savaş ilan etti. Ve bu savaş sırasında e, Prens Potemkin'in Doğu Sisteminin Büyük Planı adıyla bir proje gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu projenin ismi Grek-Dakya Projesi. Şimdi canlar, Grek projesi hangisiydi, Dakya projesi hangisiydi yerine Grek-Dakya projesinin Osmanlı'nın topraklarını Avusturya ve Rusya arasında paylaştırma projesi olduğunu bilmemiz yeterli. İşte bu Grek projesi dediğimiz projede e, Katerina'nın bin yedi yüz yetmiş dokuzda doğan bir e, torunu var. Torunun adına Konstantin ismini veriyorlar. Yani Konstantin kim? Bizans İmparatorluğu'nun kurucusu olarak kabul ediliyor. Yani amaç ne? İstanbul merkezli bir Grek devleti kurmak. Yani bu projede Grek projesinin amacı bu. Dakya projesi dediğimiz projede Osmanlı'yı Balkanlardan atmak, Osmanlı'nın topraklarını Avusturya, Rusya'nın aralarında paylaşması. Yani Grek hangisiydi, Dakya hangisiydi yerine Grek-Dakya projesi Osmanlı'yı aralarında paylaşma projesi olduğunu bilmemiz yeterli olacaktır. Bu proje dahilinde, bu proje dahilinde Osmanlı ile yaptığı mücadelede Avusturya ve Rusya Osmanlı'dan çok büyük çapta topraklar aldılar. Ama imdadımıza bu dönemde ne yetişecek? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali yetişecek. Bakın, Fransız İhtilali'nin yaşandığı bu dönemde de Osmanlı tahtına üçüncü Selim geçiyor. Yani birinci Abdülhamit'in ani ölümüyle beraber üçüncü Selim tahta geçecek. üçüncü Selim döneminde Fransız İhtilali'nin yaşanması bizim imdadımıza yetişen bir olay olacak. Niye? Çünkü hem Rusya, hem Avusturya, hem Osmanlı, bunların hepsi çok uluslu devletler. Ve çok uluslu yapısından dolayı Avusturya özellikle bin yedi yüz doksan birde Ziştovi Antlaşması'nı imzalayarak aldığı yerleri geri verecek ve savaştan çekilecek. Yalnız kalan Rusya da gidecek bin yedi yüz doksan ikide Yaş Antlaşması'nı imzalayacak. Yaş Antlaşması'yla Rusya'da aldığı yerleri geri verecek. Ama biz Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul edeceğiz Yaş Antlaşması'yla. Yaş Antlaşması gerileme döneminin sona ermesi, dağılma döneminin de başlaması anlamına gelir. Yaş Antlaşması ile birlikte biz dağılma dönemine ne yapmışız? Toprak kaybederek girmişiz süreç içerisinde. Şimdi canlar, e, gerileme dönemi siyasi panoraması bu şekilde. Gerileme döneminin son, dağılma döneminin ilk padişahı üçüncü Selim dönemi. üçüncü Selim'in diğer yaptığı icraatlardan olan Fransa'nın e, Napolyon, Napolyon'un Mısır işgali sırasında e, Cezzar Ahmet Paşa komutasında Nizam-ı Cedid orduları gelecek ve Napolyon'u mağlup edecek. Bunları dağılma dönemi içerisinde anlatacağız. Siyasi olaylar için e, bahsedeceğimiz önemli noktalar bunlar. Bakın birer cümleyle Prut'ta ümidimiz arttı. Pasarofça'da Avrupa'nın gerisinde kaldığımızı anladık. Batı tarzı ıslahatlar başladı. bin yedi yüz yirmi dörtte İstanbul Antlaşması'yla Rusya Osmanlı arasında ilk ittifak antlaşmasını yaptık. Birer cümleyle bilmemiz işimizi kolaylaştırır. Ama bu tarihten sonra bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması soru olacaksa siyasi tarihten önemli bir anekdot taşır. Yine bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması bölgenin en özel yeridir ki en çok sorunun Ö S Y M tarafından sorulduğu yer burasıdır. Ve Grek-Dakya projesi neden başarısız oldu? Fransız İhtilali'nden dolayı. Fransız İhtilali'nin çıkmasıyla birlikte Avusturya, Rusya aldığı yerleri e, vererek geri çekildi. Yani burada soruları nasıl göreceğiz? Bir, bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması, bin altı yüz doksan dokuz Karlofça, bin yedi yüz doksan bir Ziştovi Antlaşması aşağıdaki devletlerden hangisiyle yapılmıştır? Avusturya gibi. Mesela bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca, bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması hangi devletle yapılmıştır? Rusya gibi klasik sorular görebilirsiniz sevgili dostlar. Siyasi tarihi bu şekilde sona erdik. Bir dahaki e, videomuzda gerileme döneminin yani on sekizinci yüzyılın ıslahatlarını anlatacağım sevgili dostlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Ee, biz de sizler için çalışmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.